Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Squid Game'in 3. sezonunda bizleri nelerin beklediğine dair teorileri ve dikkat çekici detayları derledik. Yeni oyunlar, karakter dinamikleri ve dizinin genişleyen evreni hakkında pek çok spekülasyon var. Bu teoriler hem dizinin mevcut ipuçlarından hem de seriyi yapanların açıklamalarından ilham alıyor. Hazırsanız başlayalım. Dizinin en çok dikkat çeken unsurlarından biri oyunların yaratıcı ve ölümcül yapısı. İlk iki sezonda oyunların tasarımına dair ipuçları yatakhanelerde yer alan çizimlerde saklıydı. Bu gelenek 3. sezonda da devam edecek gibi görünüyor. Yatakhanedeki bir çizimde devasa tırmanma parkuru dikkat çekiyor. Bu oyunda oyuncular yüksek irtifada birbirleriyle yarışacak ve en ufak bir hata düşüşle dolayısıyla ölümle sonuçlanacak. Cam köprü oyununa benzer bir gerilim yaratması beklenen bu oyun fiziksel dayanıklılığı sınayacak. Kore'nin geleneksel oyunlarından Dong Dong'un modernize edilmiş bir versiyonu. Oyuncuların fiziksel koordinasyonlarını ve grup çalışmalarını test edecek. Oyuncuların ellerini tutarak bir tren oluşturması ve belirli komutlara uyarak hareket etmesi gerekecek. Ancak bir oyuncunun hatası tüm grubun elenmesine yol açabilir. Başka bir teoride oyuncuların taş olarak kullanıldığı bir satranç oyunu var. Her bir taşın ele geçirilmesi, o oyuncunun elenmesi, muhtemelen ölmesi anlamına gelecek. Bu oyun stratejik düşünme becerilerini ön plana çıkaracak ve liderlik özelliklerini sınayacak. Bazı teorilere göre 3. sezonda tamamen zihinsel oyunlara odaklanan bir bölüm olacak. Oyuncuların birbirlerine ihanet etmeye zorlandığı ve bilinçli olarak yanlış seçimler yapmalarının teşvik edildiği bu tür oyunlar seyircileri derin bir rahatsızlık hissi yaratabilir. Dizinin ana temalarından biri güçlü dinamikleri ve ahlaki seçimler. 3. sezonda Gihun ve Frontman arasındaki zıtlık daha da belirginleşecek. Gihun, oyunların insanlık dışı doğasına tamamen karşı bir duruş sergilerken Frontman bu sistemin bir parçası haline gelmiş durumda. Ancak dizinin yaratıcıları bu iki karakterin birbirini etkileyebileceğini ima ediyor. Ji-hoon'un kararlılığı Frontman'in pişmanlıklarını su yüzüne çıkartabilir. Frontman'in bir zamanlar Gihun gibi oyunları sonlandırmak isteyen bir idealist bir karakter olduğu ancak sistemin onu değiştirdiğini açıkladı. Bu durum 3. sezonda Ji-hoon'un tarafına geçip VIP'lere karşı savaşma ihtimalini doğuruyor.
İkinci sezonda kısa sahnelerde görünen şaman karakter 3. sezonda daha büyük bir rol üstlenebilir. Bu karakterin oyunları ruhani hesaplaşma olarak gördüğü düşünülüyor. Kore şamanizminin unsurlarıyla işlenen bu hikaye oyuncuların sadece fiziksel değil manevi mücadele verdiklerini de gösterebilir. Şaman karakterinin bir oyuncunun doğumuna yardım edeceği söylentileri var. Bu doğumun dizinin hikayesinde önemli bir dönüm noktası olması muhtemel. Frontman'in bu olaya yaklaşımı da izleyicileri de duygusal bir etki yaratabilir. Squid Game sadece Kore ile sınırlı kalmayan bir evrene genişliyor. İkinci sezonda VIP'lerden biri Amerikalı olduğu ortaya çıkmıştı. Üçüncü sezonda ise daha fazla uluslararası katılımcı görebiliriz. Bu durum Squid Game'in evrensel boyutta bir sistem olduğunu gösteriyor. Frontman'in geçmişine dair derinlemesine bir bakış bekleniyor. Frontman'in VIP'lere karşı yapılan mücadelede kendini feda ederek bir nevi kefaretin ödeyeceği teorisi oldukça popüler. Ancak fedakarlığın Gi-hun üzerine nasıl bir etkisi olacağı belirsiz. Bazı teorilere göre dizinin sonunda Gi-hun da Frontman'in yolundan giderek sistemin bir parçası haline gelebilir. Bu dizinin karanlık tonunu daha da güçlendirebilir. Evet arkadaşlar, sonuç olarak Squid Game'in 3. sezonu önceki sezonlardan çok daha derin ve karanlık temalarla karşımıza çıkabilir. Yeni oyunlar, genişleyen evren ve karakterlerin dönüşümü dizinin hayranları için heyecan verici bir deneyim sunacak. Eğer bu teoriler ve analizler ilginizi çektiyse diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın. Değirmenci Films'ten sevgilerle.